Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, hepinizi sevgi, saygı ve dayanışma duygularımla selamlıyorum. Aile Dayanışma Ağı olarak her geçen hafta daha büyük bir mücadele azmiyle Saraçhane'de bir araya geliyoruz. Toplumun vicdanını harekete geçiren bu dayanışmaya güç kattığınız için her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Haftalar geçtikçe yaşanılan mağduriyetlerle birlikte adalet talebimiz de büyüyor. Geçen zaman umudumuzu kırmıyor, tam tersine güçlendiriyor. Ne kadar kalabalık, ne kadar azimli ve ne kadar haklı olduğumuzu gördükçe umudumuz katlanıyor. Sadece kendi mücadelemiz için değil, ülkemizin geleceği için de ümit doluyoruz. Aile Dayanışma Ağı'nın haklı taleplerini her buluşmamızda tekrarlamakta fayda görüyorum. Biz yargılanmama değil, tutuksuz yargılama talep ediyoruz. Masumiyet karinesinin korunmasını talep ediyoruz. Herkes için eşit ve adil işleyen bir hukuk düzeni istiyoruz. Düşüncelerini dile getirdiği ya da kaleme aldığı için özgürlüklerinden mahrum bırakılanların tutuksuz yargılanmasını, özgürlüklerine kavuşmasını diliyoruz. Hiçbir delil olmadan kimsenin ailesinden koparılmamasını talep ediyoruz. 26 Eylül'de sevgili eşim Ekrem İmamoğlu'nun kamuoyundaki adıyla bilirkişi davası duruşması vardı. Davanın içeriğine bakıldığında tamamen siyasi bir dava olduğu açıkça belli oluyor. Biz diğer davalar gibi bu davanın da hedefinin Ekrem İmamoğlu'nun tüm ülkede yarattığı umudu, inancı, mücadele ruhunu bitirmek olduğunu çok iyi biliyoruz. Bizim talebimiz yargının bağımsız olması, siyasetin yargı üzerinden elini tamamıyla çekmiş olması. Ancak ne yazık ki bu siyasi davaların tüm hızıyla devam ettiğini görüyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan yeni bir operasyon ve diğer belediyelere yönelik devam eden operasyonlar bunun siyasi bir dava süreçlerinin parçası olduğu apaçık ortadadır. Artık bu süreçte yaşanan hukuksuzluklar o kadar meydanda ki herkes İstanbul'dan sonra sıra Ankara'ya ne zaman gelecek diye konuşuyordu.
Hukuki değil, siyasi açıdan bu adımın atılması bekleniyordu. Beklenen de oldu. Belediyelere açılan davalar ve yargı süreçleri bir baskı unsuru olarak kullanılıyor. Belediye başkanları sindirilmeye, yerel yönetimlerin halka hizmet götürmesi engellenmeye çalışılıyor. Milletin oyuyla seçilenler milletin iradesini temsil eder. Adaletsizce tutuklanmaları, baskılarla kontrol edilmeye çalışmaları doğrudan millet iradesinin ve hakkının gaspıdır. Bu baskılar sadece belediye başkanlarına da yapılmıyor. Sanat dünyası, medya, öğrenciler, fenomenler, sivil toplum kuruluşları, her alandan aktivistler adaletsiz tutuklamalarla sindirilmeye çalışılıyor. İçi boş davalar, yoktan yaratılan suçlarla toplumu susturma, yaşam alanını daraltma çabası zirveye ulaşmış durumda. Muhalifler için beraat kelimesi neredeyse ortadan kalkmış. Onun yerini ev hapsi ve yurt dışı yasağı aldı. İnsanlar bir davaya bile dönüşmemesi gereken iddialar nedeniyle evlerine hapsediliyor, yurt dışına çıkmaları engelleniyor. Bizim bu hak ihlallerine sevinmemiz bekleniyor. Nasıl ki geç gelen adalet adalet değilse, yarım kalmış bir adalet de adalet değildir. Mahkemeler üzerlerinde hiçbir siyasi baskı hissetmeden suçsuz insanlar için beraat kararı verebilmelidir. Tüm bu hukuksuz uygulamalar nedeniyle gençlerimiz ne yazık ki yurt dışında bir gelecek düşlüyor. Öz vatanlarında kendilerini özgür, eşit ve güvende hissetmedikleri için ülkeyi terk etmek, yurt dışında çalışma hayalleri kuruyorlar. Bin bir emekle hak ettikleri üniversite diplomalarının bile bir çırpıda iptal edildiği bir ülkede gelecek planı kuramıyorlar. Bu yüzden onları suçlayamayız elbette. Gençlere geleceğe ümitle baktıkları bir ortamı sunmak bizim sorumluluğumuzdur. Yeni eğitim ve öğretim yılı başladı. Üniversiteler açıldı. Çocuklar ve gençler giderek derinleşen eğitim ve barınma sorunlarıyla baş başa bırakılmış durumdalar. Sevgili Ekrem İmamoğlu'nun eğitime, gençlere verdiği önemle İstanbul Büyükşehir Belediyesi kreşler ve öğrenci yurtları açtı. Bu soruna yönelik çok önemli adımlar attı ve atmaya da devam ediyor.
Umutlu bir geleceğe doğru atılan bu adımlar çocuklarımızın ve gençlerimizin adil, güvenli bir hayata kavuşması için verdiğimiz mücadelenin en güçlü teminatıdır. Bugün Ekrem İmamoğlu bu vizyonu ortaya koyup milletin sevgisini kazandığı için Silivri'dedir. Gençleri güvende hissettirmek için yapmamız gereken daha çok şey olduğunu biliyoruz. Önce adaleti, önce hürriyeti, önce eşitliği bu topraklara getirmeliyiz. Bu oluncaya kadar Aile Dayanışma Ağı olarak mücadelemizi sürdüreceğiz ve bu sesi asla susturmayacağız. Adalet ve demokrasi isteyen herkesle yolumuza devam etmeye kararlıyız. Bugün yanımızda olan, bizleri yalnız bırakmayan İstanbul Barosu yönetimine, Sayın Murat Sabuncu ve Deniz Türkali'ye desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı sevgili Canan Güllü'ye, yurt dışından katılan 19 Mart Platformu New York temsilcisi Sibel Gülay, Boston temsilcisi Münire Hanım'a teşekkür ediyorum. Sevgili Nasuh Bektaş'a da bize katılımlarından dolayı, haftalardır verdiği desteklerden dolayı da teşekkür ediyorum. Sevgili Nasuh Bektaş. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.